Kaygı duygusu geri çekilmeye sebep olur. Korku saldırganlaştıran, savunucu bir duyguyu oluşturur. Korktuğu zaman kişi diye karşısındaki kişiye saldırmaya başlar. Kaygıysa geri çekilmeye başlar kişi kaygı duygusunda. Duygularının aktivitesini azaltır. Karanlıkta bir adam gördük, peşimizden geliyor gibi olduğunda kaçmaya başlarız. Huylandığımız birisi yanımıza geldiğinde sakınmaya başlarız. Neden? Geri çekiliyoruz. Kaygı geri çekilmeyi beraberinde getirir. Eşim bana iyi davranmıyor, hoşuma gitmiyor davranışları, duygularımı geri çekmeye başlarım.